Merhaba Tek Finans takipçileri, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sasa Polyester'in temel ve teknik analizini yapacağız. Videoya geçmeden önce bir uyarımız var arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu sitede yazılanlar sadece kişisel görüşlerdir. Zaten şu an ekranda da uyarıyı görüyorsunuz. Videoyu durdurarak uyarıyı okuyabilirsiniz ya da açıklama kısmında aynı uyarı var. Oradan da okuyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu videoda yer alan bilgiler sadece kişisel görüştür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Teknik analizden başlayacak olursak arkadaşlar, göründüğü üzere şöyle öncelikle grafiğimizi biraz düzeltelim. Uzun zamandır zaten düştüğünü söyleyebiliriz arkadaşlar. Yaklaşık olarak Nisan'ın son günlerinden itibaren fiyat hareketlerinde düşüş gördüğümüzü söyleyebiliriz. Aynı zamanda burada elli periyotluk hareketli ortalamayı çok kez test ettiğini de görüyoruz ve en sonunda kırarak güzel bir yükseliş içine girdiğini de söyleyebiliriz. Burada otuz lira seksen dört kuruşluk güzel bir direnç bölgemiz var arkadaşlar. Geçmişte yine temasları olmasından dolayı burayı çizdik. Buranın biraz üstüne çıktıktan sonra tekrardan büyük bir düşüşle, yani büyükten kastımız aslında yaklaşık olarak arkadaşlar yüzde dört, dört buçukluk, hatta dörde daha yakın olarak yorumlayacak olursak yüzde dört seviyelerinde bir düşüş yaptıktan sonra şu anda da yaklaşık olarak yüzde ikiye yakın bir yükseliş sergilediğini de söyleyebiliriz. Düşme ve çıkma ihtimallerine bakacak olursak arkadaşlar, düşme ihtimali yaklaşık olarak yirmi sekiz buçuk destek bölgesine kadar düşebileceğini söyleyebiliriz. Onun dışında otuz lira seksen dört kuruş üstünde kapanışlar, yani birkaç gün boyunca güzel kapanışlar yaptığı sürece fiyat hareketlerinde yükselme görebileceğimizi söyleyebiliriz. Bu kısma bakacak olursak yirmi beş Ekim tarihinde iki yüz periyotluk hareketli ortalama da yukarı yönlü kırılıyor. Buradaki güzel yükselişle beraber geriye dönük tabii ki pullback görme ihtimalimizin de olabileceğini söyleyebiliriz. Yani iki yüz periyotluk hareketli ortalamaya kadar tekrardan düşebileceğini söyleyebiliriz. Şimdi indikatörlerimizden yavaş yavaş incelemelerimize başlayalım. Öncelikle R S I indikatörümüze bakacağız. Bu kısımda arkadaşlar göründüğü üzere R S I yetmiş değerinin üstüne kadar çıkıyor ve bir Kasım tarihinde altmış beşe kadar düşüyor. Şu anda ise yavaş yavaş tekrardan yükselmiş. Burada yetmiş seviyesi aşağı yönlü kırıldığı için bunu güçlü bir sat sinyali olarak kabul ediyoruz. Yani fiyat hareketlerinin düşebileceği yönündeki yorumlarımızı R S I indikatörüne göre yapabiliriz. Burada çizgiye bakacak olursak arkadaşlar, buradaki çizgi elli seviyesidir ve buradaki elli seviyesi aşağı yönlü kırıldığı takdirde fiyat hareketlerinde daha büyük bir düşme görebileceğimizi söyleyebiliriz. Onun dışında dediğimiz gibi buradaki sinyali güçlü sat sinyali olarak algılayıp fiyat hareketlerinde bir düşüş görebileceğimizi söyleyebiliriz. Tabii ki tekrardan yetmiş seviyesine girdiği takdirde fiyat hareketlerinde ufak bir yükselme görebileceğimizi söyleyebiliriz. Yani çok da hızlı bir yükselme göremeyiz arkadaşlar. Bunu da burada söylemiş olalım ve R S I indikatörümüzü kapattıktan sonra M A C D indikatörümüzden incelemelerimize devam edeceğiz. M A C D'nin de gayet güzel bir yükseliş içinde olduğunu görüyoruz. Ta ki son iki güne kadar. iki günde buradaki momentum arkadaşlar, yani şuradaki mumlar düşmüş. Göründüğü üzere boyutları da küçülmüş. Aynı zamanda renkleri de matlaşmış arkadaşlar. Buradaki renklerin matlaşması aslında bizlere momentumun düştüğünü söylüyor ve momentumun düşmesiyle fiyat hareketlerinin düşebileceğini söyleyebiliriz. Buradaki momentumlar kademeli olarak düşmeye devam ettiği sürece, geçmişte örneklerine bakacak olursak şuradaki gibi kademeli olarak düşmeye devam ettiği sürece fiyat hareketlerinde düşme görebileceğimizi söyleyebiliriz. Aynı zamanda mavi çizginin güç kaybı ile beraber turuncu çizgiyi aşağı yönlü kesmesiyle ise artık düşüşe başlayabileceğini de hemen hemen söyleyebiliriz. M A C D indikatörümüzdeki yorumlarımızı bitirdikten sonra M A C D'yi de kapatıyoruz ve stokastik indikatörümüze bakacağız. Stokastik indikatörde ise yine aşırı alım bölgesinde aşağı yönlü kırılımın meydana geldiğini görüyoruz. Buradaki aşırı alım bölgesi seksen seviyesinin üstüdür ve göründüğü üzere burada bir kırılım meydana geldiğini söyleyebiliriz. Buradaki kırılımı güçlü sat sinyali olarak yorumluyoruz ve güçlü sat sinyali olarak yorumlamamızın sebebi ise aşırı alım bölgesine kadar çıkmasıdır. Stokastik yorumumuza dönecek olursak herhangi bir yukarı yönlü kırılımın meydana gelmemesi halinde fiyat hareketlerinde düşüş görebileceğimizi söyleyebiliriz. Stokastik indikatörümüzü de kapattıktan sonra Wave Trend indikatörümüze bakacağız. Wave Trend'de de yine aşırı alım bölgesine kadar çıktığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Göründüğü üzere buradaki iki kırmızı çizgi aşırı alım bölgesidir. Hatta şöyle biraz daha büyütmemiz gerekirse arkadaşlar, buradaki çizgiler aşırı alım bölgesidir ve grafiğin aşırı alım bölgesine kadar çıktığını, hatta yakın zamanda kırılım meydana getirebileceğini de görüyoruz. Bu bölgelerde gelecek kırılımları güçlü sat sinyalleri olarak yorumluyoruz. Aynı zamanda Wave Trend indikatöründe de momentumun olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki mor grafik momentumdur ve momentumun gitgide düştüğünü söyleyebiliriz. Yani Wave Trend indikatörüne göre de fiyat hareketlerinde düşüş görebileceğimizi söyleyebiliriz. Tabii ki henüz bir kırılım meydana gelmemiş. Kırılım meydana geldikten sonra düşüşün başlayabileceğini söyleyebiliriz. Wave Trend indikatörünü de kapattıktan sonra Fisher dönüşüm indikatörümüze bakacağız. Fisher'da yaklaşık olarak iki seviyelerinde arkadaşlar henüz bir kırılım meydana getirmiş mi diye bakacak olursak çok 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 ufak bir kırılım. Şöyle göründüğü üzere arkadaşlar inanılmaz küçük bir kırılım meydana getirmiş. Tabii ki önümüzdeki günlerde buradaki kırılım büyüyebilir ya da tekrardan yukarı yönünde bir hareket görebiliriz. Burada kırılım meydana geldiği için önümüzdeki günlerde buradaki kırılımın büyümesiyle fiyat hareketlerinin düşebileceğini söyleyebiliriz. Ve buradaki kırılımı da hemen hemen güçlü sinyal olarak yorumlayabiliriz. Çünkü Fisher'da sıfırın ne kadar üstünde ya da ne kadar altında kırılırsa o kadar güçlü olarak yorumluyorduk. İki seviyelerini de hemen hemen güçlü olarak yorumlayabiliriz. Herhangi bir yukarı yönlü kırılımın meydana gelmemesi halinde fiyat hareketlerinde düşüş görebileceğimizi de söyleyebiliriz. Fisher indikatörümüzü de kapattıktan sonra arkadaşlar şimdi son olarak D M I indikatörümüze bakacağız. D M I'de ise mavi çizgi ve turuncu çizgi bizler için önemlidir. Burada iki çizginin arasındaki fark arttıkça fiyat hareketlerinin yükselebileceğini, azaldıkça fiyat hareketlerinin düşebileceğini söyleyebiliriz. Göründüğü üzere arkadaşlar mavi çizgi ve turuncu çizginin arası şu tarihlerden itibaren yükselmeye başlıyor. yirmi bir Ekim tarihinden itibaren ve fiyat hareketlerinde de gayet güzel bir yükselme gördüğümüzü söyleyebiliriz. Son iki gündür de buradaki çizgilerin arasındaki farkın kapandığını ve fiyat hareketlerinde de ufak bir geri çekilme gördüğümüzü söyleyebiliriz. Buradaki çizgilerin arasındaki fark kapanmaya devam ettikçe fiyat hareketlerinin de düşüşe devam edebileceğini o kadar söyleyebiliriz. Tabii tek bir indikatöre dayalı olarak yorum yapmanın bizler için doğru olmayacağı için farklı indikatörler, teknik ve temel analiz verilerinin birlikte kullanılmasıyla alım satım pozisyonları üretmenin bizler için daha iyi olabileceğini söyleyebiliriz. Ve buradaki yorumlarımızı bitirdikten sonra artık teknik analizdeki yorumlarımızın da sonuna geliyoruz ve şimdi temel analize geçeceğiz. Temel analize Sasa Polyester'in faaliyet raporundan başlayacağız arkadaşlar. Yaklaşık olarak kırk üç sayfalık bir faaliyet raporu, fakat bizler sizlere önemli olan noktalardan birisi olan yatırım ve Ar ge faaliyetleri kısmını göstereceğiz. Burada çok güzel haberler var arkadaşlar. Çok güzel yatırımlar olduğunu söyleyebiliriz. Kısacası buradaki yatırımları özetlemek gerekirse, bu arada arkadaşlar öncelikle buradaki yatırımlara geçmeden önce tekstil cipsi, şişe cipsi, pet cipsi üretim tesisi için iki bin yirmi üç yılı ikinci yarısında devreye alınmasının planlanmakta olduğunu bizlerle paylaşmışlardı. Fakat bugün saat onda yapılan açıklamaya göre, şöyle özel durum açıklamasına göre iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısında devreye alınmasının planlandığını bizlerle paylaşmışlar. Yani faaliyet raporunda iki bin yirmi üç yılı yazıyordu. Burada iki bin yirmi dört yılı, yani bir sene sonra devreye alınması planlanıyor. Aynı zamanda buradaki ciroya yıllık katkısının üç yüz otuz üç yüz elli milyon dolar arası olması beklenirken bugün yayınlanan raporda beş yüz milyon dolar olacağını da, yani beş yüz milyon, yaklaşık beş yüz milyon dolar olacağını da bizlerle paylaşmışlar. Burayı da kapatıyoruz arkadaşlar ve şimdi burada yatırım faaliyetlerine geri dönüyoruz. Dediğimiz gibi yüz elli milyon dolarlık bir yatırımları var. iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısında devreye alınacak ve ciroya yıllık katkısı yaklaşık olarak beş yüz milyon dolar olacakmış. Buradaki ilk paragraftaki yatırımlarını böyle özetleyebiliriz. İkinci paragraftaki yatırımlara gelecek olursak da yatırım bedeli tahmini olarak üç yüz otuz milyon dolar olan yıllık üç yüz altmış yedi bin beş yüz ton kapasiteli elyaf üretim tesisi yatırım kararı alıyorlar. Buradaki yatırımın ise iki bin yirmi üç yılı dördüncü çeyreğinde devreye alınması planlanıyor ve yaklaşık olarak ciroya yıllık katkısı beş yüz elli milyon dolar seviyelerinde olması da bekleniyormuş. Onun dışında üçüncü paragraftaki yatırımlarına bakacak olursak yaklaşık olarak dört yüz milyon dolarlık bir yatırım yapacaklar. Yıllık üç yüz elli bin ton kapasiteli poy üretim tesisi yatırım kararı alıyorlar ve bu da iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısında devreye alınması planlanıyor.
Ciro'ya yıllık katkısı ise bugünkü rakamlarla yaklaşık beş yüz yirmi beş milyon dolar seviyelerinde olması da bekleniyormuş arkadaşlar. Buradaki üç adet yatırımlarının sadece ciroya yıllık katkıları yaklaşık bir buçuk milyar dolar seviyelerinde olacak arkadaşlar. Bunlarla beraber aynı zamanda dördüncü yatırımlarına bakacak olursak Adana ili Yumurtalık bölgesinde yapılması planlanan petrokimya yatırımına destek olarak mevcut üretim tesislerinin bulunduğu Adana yerleşkesinde yatırım bedeli yaklaşık dokuz yüz otuz beş milyon dolar olan ve bir buçuk milyon ton bölü yıl kapasiteli P T A üretim tesisi yatırımının da başlandığını ve yatırım çalışmalarının devam ettiğini bizlerle paylaşıyorlar. Bunlar çok önemli haberler, çok önemli yatırımlar arkadaşlar. Yaptıkları yatırım miktarı iki milyar dolara yakın bir yatırım yaptıklarını söyleyebiliriz. Toplam yatırımlarından bahsediyorum arkadaşlar. Yaklaşık olarak bir nokta yedi bir nokta sekiz milyar dolar civarında bir yatırım yaptıklarını söyleyebiliriz. dört adet yatırımlarının toplamından bahsediyorum. Aynı zamanda Ar Ge faaliyetlerini de yine sürdürdüklerini bizlerle paylaşmışlar. Aşağılara indiğimiz zaman burada P T A bazlı, yine düşük erime noktalı polimerler olsun, tekstil tipi ağır metal içermeyen polimerler gibi farklı alanlarda yaptıkları Ar Ge faaliyetlerini bizlerle paylaşmışlar. Bu kısımlardan aşağılara doğru hızlı bir şekilde inerken finansal sonuçlar ve oranlara gelmiş olacağız. Burada bizlerle beş senelik dokuz aylık dönemlerdeki net satışlarını paylaşmışlar ve net satışlarında sürekli olarak güzel yükselmeler gördüğümüzü söyleyebiliriz. Bununla beraber brüt karlarında iki bin on dokuzda ufak bir düşme var. Yine faaliyet karı zararında da ufak bir düşme olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında arkadaşlar net karda iki bin yirmide eksi olarak açıkladıkları bir dönem olmuş. Fakat yine yıllık olarak yükselmelerini iyi olarak yorumlayabiliriz. Birazdan detaylı olarak da bunları inceleyeceğiz zaten. Finansal oranlara geldiğimiz zaman burada cari oranlarının yükseldiğini görüyoruz ve yükselmesini iyi olarak yorumlayabiliriz. Çünkü cari oran dönen varlıkların kısa vadeli yükümlülüklere bölünmesiyle bulunur. Yani bu kısma bakacak olursak hemen hemen eşit olduklarını söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki buradaki oranın bir seviyesinden yüksek olması olumlu olarak karşılanırken şu anda sıfır nokta doksan dokuz hemen hemen bire yakın olduğu için aynı zamanda zaten yatırım yaptıklarından dolayı yükümlülüklerinin yükselmesiyle hemen hemen de aslında iyi olarak yorumlayabiliriz. Onun dışında burada yine karlılık oranlarını vesaire görebiliriz arkadaşlar. Aşağılara indiğimiz takdirde burada ürün satış miktar ve gelirlerini görebiliriz arkadaşlar. Bu kısımda geçen seneye göre gayet güzel artışların olduğunu da söyleyebiliriz. Hem üretim bazında hem de tutar bazında, yani satışlarındaki gelişmelerden bahsediyorum. Buradaki gelişmeleri iyi olarak yorumlayabiliriz. Aşağı kısımda ihracata bakacak olursak arkadaşlar geçmiş senelere göre çok güzel bir yükseliş olduğunu söyleyebiliriz ve buradaki yükselişi tabii ki iyi olarak yorumlayabiliriz. Bunlar dışında aşağılara toplam satışlarına bakacağız arkadaşlar.
Burada tüm satış miktarlarının dağılımına bakacak olursak iç piyasa yüzde yetmiş birlik bir oranken dış piyasada yaklaşık olarak yüzde yirmi dokuzluk bir oran olduğunu görebiliyoruz. Onun dışında para birimi cinsinden dağılımına bakacak olursak T L'nin ne kadar düşük bir seviyede olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Geri kalan kısımda dolar ve euro ile aslında satış yaptıklarını söyleyebiliriz ve burayı aslında hemen hemen iyi olarak yorumlayabiliriz. Çünkü dolar ve yani dövizle gelir kazandıklarından dolayı dövizin de yükselmesiyle, hatta yüksek olmasıyla desek daha doğru olacaktır. T L cinsinden satışlarının ve karlarının daha da yükselebileceğini söyleyebiliriz. Bu kısımlardan aşağılara doğru indiğimiz takdirde artık göstereceğimiz çok bir şey kalmadı arkadaşlar. Sadece bu kısımda iki bin yirmi birin yatırımcı sunumlarını sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Buraya P T A yazdığımız takdirde aslında bizlere gayet güzel açıklamalarla yatırımlarını anlattıkları bir kısma iniyoruz. Bu kısımda dikey entegrasyon için hedeflenen büyüme başlığı altında yatırımlarının hangi tarihlerde biteceğini, yatırımları hakkında detaylı bilgileri, finansman detaylarını özellikle bizlerle paylaşıyorlar. Satış ve FAVÖK katkılarını bizlerle yine paylaşmışlar. Bu kısımlarda görebiliriz ve bunları tabii ki iyi olarak yorumlayabiliriz arkadaşlar. Buralardan aşağılara doğru indiğimiz takdirde güzelce tablolarda açıklamalar yaptıklarını görüyoruz. Onun dışında farklı ülkelerdeki polyester pazarlarını bizlerle paylaşmışlar detaylı olarak. Bunları da yine inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel incelemeler olduklarını da söyleyebiliriz. Yayınlanma tarihi Haziran iki bin yirmi bir'dir yatırımcı sunumunun. Bunu da incelemenizi tabii ki öneririz. Burayı da kapattıktan sonra Halk Yatırım'ın skor kartı sitesine geliyoruz. Bu kısımlardan aşağılara indiğimiz takdirde temel analiz verilerine gelecek olursak fiyat kazanç, P D D D, F D F O V K oranlarını görebiliriz. Buradaki oranlar tabii ki arkadaşlar bizlere çok yüksek gelebilir. Yani yatırımcılara çok yüksek gelebilir. Fakat zaten geleceğe yönelik olarak yaptıkları yatırımları göz önüne alacak olursak arkadaşlar buradaki oranların çok da yüksek olmadığını söylememiz gayet de normal olacaktır. Çünkü şirket zaten arkadaşlar ya dediğimiz gibi yaklaşık olarak iki milyar T L'lik yatırım yapıyor ve FAVÖK katkılarını da yıllıklandırılmış olarak bakacak olursak çok büyük bir oranda yıllık katkıları olabileceğini göz önüne alabiliriz. Yani gelecekte bu yatırımları bittikten sonra artık arkadaşlar onlardan gelecek karlarla beraber şirketin büyümesiyle zaten buradaki oranların hemen hemen düşebileceğini söyleyebiliriz. Oranlar düşmeyip de arkadaşlar devam ettiği sürece zaten aslında gelecek için yatırım açıkladıkları sürece buradaki oranlar çok da düşmeyebilir. Bunu da unutmamak gerekiyor tabii ki, fakat oranların çok da yüksek olmadığını söyleyebiliriz. Finansallar kısmına indiğimiz takdirde burada net satışlarının mesela son dönemde üç milyar T L olduğunu görüyoruz. Yıllıklandırılmış net satışları da hemen hemen on milyar T L, yani on bir milyar T L hemen hemen. Burada bunu görebiliyoruz. Onun dışında sadece arkadaşlar yaptıkları yatırımların da hemen hemen bu seviyelerde, hatta bu seviyelerden belki daha fazla olabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü iki bin yirmi üçte iki bin yirmi dörtte dövizin, doların da yükselebileceğini göz önüne alırsak Buradaki yükselmeyle beraber T L bazında zaten satışları çok çok artacak. Güncel kurla yaptıkları yatırımlardan gelecek paraları, yani bir buçuk milyar doları Türk lirasına çevirecek olursak arkadaşlar yaklaşık olarak on iki on üç milyar liralık bir artış olabileceğini burada söyleyebiliriz. Ben üç yatırımdan bahsediyorum. Aynı zamanda dokuz yüz otuz beş milyon dolarlarının da yıllık ciroyu ne kadar yapacaklarını bulamadım. Fakat FAVÖK katkısı da zaten onun yaklaşık olarak iki yüz milyon dolar seviyelerindeydi. Yanlış hatırlamıyorsam az önce yatırımcı sunumunda inceledik. Yani arkadaşlar kısacası buradaki karları, net satışları üç dört sene sonra ikişer katlarına çıkabileceğini en az söyleyebiliriz. Onun dışında burada öz kaynaklarının dört milyar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Zaten arkadaşlar yaptıkları yatırımlar dediğimiz gibi yaklaşık olarak hemen hemen iki milyar seviyelerinde. Buradaki yatırım bittikten sonra tabii ki öz kaynağın yükselmesini bekleyebiliriz ve net kar artışıyla gelecek seneler için öz kaynak artışının da olmasıyla birlikte şirketin zaten arkadaşlar çok çok gelişebileceğini söyleyebiliriz. Önümüzdeki on yılın şirketlerinden birisi Sasa Polyester olabilir mi? Tabii ki olabilir. Neden olmasın? Yaptıkları yatırımları göz önüne alacak olursak tabii ki olabilir. Onun dışında net borçlarında büyük bir yükselme görüyoruz. Tabii ki borçlar olacak. Bu kadar yatırımları arkadaşlar yüzde yirmi beşini sermayelerinden, yüzde yetmiş beşini de zaten kredilerden aldığını yatırımcı sunumlarında da görmüştük. Zaten buradaki borç artışını da normal olarak karşılayabiliriz. Net satışlara ve net karlara yıllık olarak bakacak olursak zaten sürekli olarak yükseldiğini söylememize gerek yok. Bu kısımlarda zaten görebiliyoruz. Onun dışında karlılık oranlarına inecek olursak son dönemde brüt kar marjında bir düşme görsek de net kar marjında ufak bir yükselme görüyoruz. Bunları tabii ki iyi olarak yorumlayabiliriz. Faaliyet gider marjları da geçmişe göre düşmüş. Ufak da olsa bir düşme görüyoruz. Buradaki düşmeyi de iyi olarak yorumlayabiliriz. Faaliyet gider marjları düştükçe net kar marjlarında yükselme görebileceğimizi de söyleyebiliriz. Aynı zamanda öz sermaye karlılığına yıllık olarak bakacak olursak yüzde elli dört seviyelerine kadar çıkmış. Bunları da tabii ki iyi olarak yorumlayabiliriz. Geçmişte de yine güzel seviyelerdeymiş. Şu anda yine güzel seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Bu kısımdan da aşağılara indiğimiz takdirde çarpanlar kısmına inecek olursak aslında iki bin on dokuz senelerinde yine güzel çarpanlar açıkladıkları olmuş. Yatırımlarını açıklamalarıyla beraber arkadaşlar burada hem P D D'de hem fiyat kazanç hem de F D F O V oranlarında çok büyük bir yükseliş gördüğümüzü de söyleyebiliriz. Önemli olan noktalardan bir tanesi de zaten yatırımlarını açıklamalarıdır arkadaşlar. Yatırımlarıyla beraber dediğimiz gibi temel analizi açıkladığımızdan beri söylüyoruz. Önemli olarak yorumlayabiliriz ve geleceğin şirketlerinden bir tanesi olduğunu da söyleyebiliriz. Buradaki oranlar tabii ki yüksek mi arkadaşlar? Yüksek olarak da sizlere gelebilir. Yatırımlarını ele alacak olursak, aslına bakacak olursak geleceğin dediğimiz gibi on yıllık şirketi olarak da hemen hemen yorumlayabiliriz ve oranların o kadar da yüksek olmadığını söyleyebiliriz. Hemen hemen aslında ortalama seviyelerde olduğunu da yorumlayabiliriz. Bu kısımlardaki analizlerimizi de bitirdikten sonra artık Halk Yatırım'ın skor kart sitesini de kapatıyoruz ve yine geldik grafik ekranımıza.
Bu videomuzda sizlere Sasa Polyester'in hisse analizini yapmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda gelecek videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.